Merhaba Ferah T V YouTube kanalımdan sevgili Trabzonsporlular, hepinize merhaba. Evet, yine Trabzonspor'da olan gelişmeleri aktarmak için sizlerin karşısındayım. Ee, biz burada, yani ben burada transfer haberlerini size verirken Trabzonspor Kulübü'nün görüştüğü, mercek altına aldığı, rotasına çevirdiği her futbolcuyla ilgili, temas ettiği her futbolcuyla ilgili bir gazeteci olarak aldığım duyumları sizlerle paylaşıyorum. Elbette ki transfer sezonu boyunca kulüplerin ismi birçok futbolcuyla anılıyor, birçok futbolcuyla görüşülüyor. Bunlardan bir kısmı oluyor, bir kısmı olmuyor. Ee, aslında tabii ki imzaya gidene kadar hiçbir futbolcu için tam anlamıyla bu transfer nettir diyemeyiz. Ancak e, bizler gazeteci olarak duyduğumuz her duyumu, e, yani mercek altına alınan bir kulübün görüştüğü, istediği, listesine aldığı her futbolcuyu sizlere duyurmakla yükümlüyüz. Evet, ben aslında transferleri başından sonuna kadar bir hikayeye benzetiyorum. Giriş bölümü oluyor, gelişme bölümü oluyor ki gelişme bölümünde hayli uzun detaylar, geniş detaylar oluyor ve en sonunda da sonuç bölümü oluyor ve bunların hepsini de aşama aşama takip etmek durumundayız. Evet, notlarımı hazırladım. Arkadaşlarımdan araştırdım, teyit ettim bu bilgileri ve şimdi tekrar sizlere aktarmak üzere Ferah T V YouTube kanalımdayım sevgili Trabzonsporlar. Öncelikle iki önemli gelişmeyi sizlerle paylaşayım. Biliyorsunuz daha önce Ferah T V'de sizleri bilgilendirdiğim iki önemli futbolcu vardı. Kimdi bu futbolcular? Draguş ve Barisic. Evet, Trabzonspor bu iki oyuncuyu mercek altına almıştı. Görüşmeler yapılmıştı ve şimdi artık söyleyebilirim ki Trabzonspor hem Draguş hem de Barisic'le şimdiden prensip anlaşmasına vardı. Evet, bu müjdeyi öncelikli olarak haberime başlamadan size vermek istiyorum. Biliyorsunuz takip ettiğim oyunculardı bunlar. Prensipte anlaşılan bu iki oyuncunun da Trabzonspor'a büyük güç katacağını düşünüyorum. Evet ve şimdi gelelim diğer notlara.
Gündemde olan ve birçok kez yine Ferah T V YouTube kanalımda sürekli sizlerle paylaştığım bir isim var. Kimdi bu isim? Petkoviç. Evet, Trabzonspor'dan Hırvatistan seferi bu kez bitiyor. Evet, Petkoviç e, transferinde bakalım gelişmeler nasıl, hemen aktarıyorum sizlere. E, Trabzonspor tabii ki Bruno Petkovic'in transfer çalışmalarını tam gaz sürdürüyor. Bir önceki teknik direktör Nenad Bjelica'nın ısrarla istediği Petkoviç yaz transferinde Trabzonspor'a gelmeyi kendisi çok istemiş ama kulübü Dinamo Zagreb süper golcüsünü Trabzonspor'a vermemişti ve hatta Zagreb kulübü Petkovic'in yıllık ücretine de çok iyi bir zam bile yapmıştı o dönem Trabzonspor ta- talip olunca. Ancak Bordo Mavililer bu futbolcudan vazgeçmedi ve ısrarını sürdürdü. Bordo çünkü Bordo Mavililerin hedefi Orsic ve Petkoviç ikilisini Trabzonspor'da buluşturmak. Çünkü Orsic ve Petkoviç ikisi birlikte Dinamo Zagreb formasıyla rakiplerinin korkulu rüyası olmuş ve müthiş işler yapmışlardı. Orsic ortalıyor, Petkoviç de adeta gollerini sıralıyordu ve bu muhteşem ikili beş yıl boyunca birlikte oynama şansı yakalamıştı. Biliyorsunuz Orsic'in transferi gerçekleşmiş ama Petkoviç alınamamıştı. Hatta Bjelica e, Trabzonspor ile sözleşme imzaladığında Trabzonsporlu yöneticilere Orsic ve Petkovic'i alırsak ligin tozunu attırır ve şampiyon oluruz demişti. Ama tabii ki evdeki hesap çarşıya uymadı ve transfer edilen Orsic de büyük bir talihsizlik yaşadı ve yeni sezon öncesinde biliyorsunuz sevgili Trabzonsporlular çapraz bağ sakatlığı yaşadı ve altı ayda sahalardan uzak kalmıştı. Şimdi Orsic için de kötü günler geride kaldı. Orsic artık iyileşti ve sahalara döndü. Ama partneri Petkoviç hala Zagreb formasını giyiyor. Ve Bordo Mavililer, Bordo Mavili yöneticiler bu müthiş ikiliyi aynı formayı, bu müthiş ikiliye aynı formayı giydirmek için düğmeye bastı, kolları sıvadı. Evet, notlarıma tekrar devam ediyorum. Trabzonspor yönetimi Petkovic'in transferi için yetki belgesi elinde olan menajeri Hırvatistan'a göndermeye karar verdi. Ee, dediğim gibi tam gaz Petkoviç harekatı Trabzonspor'da devam ediyor.
Evet, e, Petkovic'in Hırvat temsilcisi ise e, Ivan Jetkovic. E, bu menajer daha önce e, Ivan Jetkovic ile sonrasında da Dinamo Zagreb'li yöneticilerle görüşecek. Yani Trabzonspor Kulübü'nün yetki belgesini vererek Hırvat'a, Hırvatistan'a gönderdiği bu menajer önce e, Petkovic'in Hırvat temsilcisi Ivan Jetkovic ve daha sonra da e, Zagreb yöneticileriyle görüşerek Trabzonspor'un teklifini iletecek. E, Petkoviç zaten aslında yaz transfer döneminde Bordo Mavili takıma gelmeyi kabul etmişti. Ancak Zagreb kulübü ile iş anlaşmaya kaldı. Yani Petkoviç kısmı tamam. Geriye kalan Zagreb kulübü ile anlaşmak. Ee, tabii ki Zagreb kulübü de elindeki en iyi oyuncu olan e, Petkovic'i e, bırakmak istemiyor. Ancak e, Petkovic'in bu sezondan sonra bir yıl daha sözleşmesinin kalıyor olması da tabii ki Zagreb kulübünü e, düşündürüyor. Çünkü bu oyuncuyu satıp e, para kazanmak isteyen Zagreb yönetiminin e, bu sefer Bordo Mavili kulübün teklifini kabul etmesi bekleniyor. Aldığım duyumlar bu yönde. Çünkü evet, bir yıl sözleşmesi kalmış, satıp e, bu muhteşem oyuncudan iyi para kazanabilir Zagreb kulübü. E, Trabzonspor'un bu arada hemen önemli bir bilgi olarak onu vermek istiyorum. Trabzonspor'un Zagreb'ten yıllık bir milyon iki yüz bin euro alan Petkoviç için iki milyona kadar da çıkması bekleniyor. Yani kesenin ağzında açtı Bordo Mavili yöneticiler. Evet, Petkovic'in tekrar kariyerine bakacak olursak bu sezon otuz altı maçta on yedi gol, dokuz asist yapmış futbolcu. yirmi dokuz yaşındaki Hırvat golcünün Zagreb ile sözleşmesi Haziran iki bin yirmi beşte bitiyor. Tekrar bunu hatırlatmak isterim. Ve Petkovic'in piyasa değeri beş milyon euro. Ee, bu arada Petkoviç Hırvatistan milli takımında da otuz altı maçta on bir gol kaydetti. Abdullah Avcı da, teknik direktör Abdullah Avcı da bu oyuncuyu çok istiyor. Çünkü Petkoviç güçlü fiziği, oyun zekası, hava hakimiyeti ve isabetli şutları ile gerçekten dikkat çeken bir futbolcu ve kariyerinin en formda dönemini yaşıyor Petkoviç. Ee, Ve hatta şöyle de diyebilirim ki Trabzonspor Onuachu'yu bir yıl daha kiralık olarak kadrosuna katsa bile Petrovic'i yine de Petkovic'i yine de transfer etmek istiyor. Yani Onuachu'yu dahil etse bile Petkovic'ten asla vazgeçmiyor Bordo Mavili yöneticiler. Evet ve Petkovic'in transferiyle ilgili olarak da bu hafta sonuna kadar çok önemli gelişmelerin olması bekleniyor. Bu da aldığım duyumlar arasında. Evet sevgili Trabzonsporlular, dediğim gibi öncelikle Draguş ve Baris için e, prensip anlaşmaları tamam. Bu müjdeyi verdim size e, videomun başında. E, Petkovic'le ilgili de e, gelişmeler bu yönde. E, bu hafta sonuna kadar nasıl bir gelişme olacak? Yine sizler için ben tabii ki takipteyim. Ulaşmak, ulaşacağım bütün arkadaşlara ulaşıyorum. Edin, bilgi edinmek için her türlü e, temaslarımı sürdürüyorum. E, bu videomda şimdilik Trabzonspor'a ilişkin vereceğim bilgiler bu kadar. Siz sevgili Trabzonsporlu takipçilerime tabii ki teşekkürü bir borç bilirim. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı abone olmayı, beni izlemeyi, Ferah T V'yi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.